Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere herhangi bir ses dosyasındaki sesin ünlü bir kişinin sesiyle nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Bunun için öncelikle Chrome'u açıyoruz ve arama kısmına RVC GUI yazıyoruz. İlk çıkan yere giriyoruz. Burada da en son çıkan versiyonu indirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada zip dosyasını indiriyoruz. Dosya indikten sonra isterseniz onu klasöre çıkartabilirsiniz. Bundan sonra hemen dosyanın içine girdikten sonra buraya giriyoruz. Ve burada RVC GUI diyor. Buna çift tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi uygulamamız açıldı. Burada öncelikle bizden ses dosyasını istiyor. Yani değiştirmek istediğimiz ses dosyasını istiyor. İkincide ise bir model seçin diyor. Yani değiştireceğimiz sesi seçeceğiz burada. Ünlü kişi yani. Bunun için arkadaşlar açıklama kısmında vereceğim linkten istediğiniz ünlü kişinin sesini indirmelisiniz. Ve bunu içe aktarmalısınız. Mesela ben bu Discord kanalından Elraenn'in sesini indirdim önceden. Elraenn'i yazarak işte bulabilirsiniz burada. Bunu önceden indirmiştim ben. Siz de istediğiniz kişiyi buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. İndirdikten sonra burada içeri bir dosya aktarmamız gerekiyor. Ses dosyasını aktarmamız gerekiyor. Bunun için arkadaşlar Chrome'a girip Vocal Remover yazıyoruz ve siteye giriyoruz. Burada istediğimiz şarkıdan bir kısmı almamız gerek. Vokal kısmını almamız gerek. Ben örnek olarak Sefo'nun şarkısını kullanacağım. Sefo'nun Arabam şarkısını kullanacağım. Evet, seçtik. Evet arkadaşlar, burada vokalimizi ve müziğimizi ayırdı. İki türlü indireceğiz şimdi. Save dedik. İlk başta vokali indireceğiz.
Daha sonra da müziği indireceğiz. İkisini de ayrı ayrı indiriyoruz. Daha sonra uygulamaya girip browse diyoruz. Ve indirdiğimiz dosyayı oraya atıyoruz arkadaşlar. Şunun olması gerekiyor herhalde. Evet, seçtik. Modeli seç diyor. Elraenn. Ve arkadaşlar şunu Harvest seçmenizi öneriyorum. Ben Harvest'la yapıyorum her zaman. O yüzden Harvest yapın. Convert deyin ve hazırlanmasını bekleyin. Dosyamız oluştuktan sonra vokal dosyasıyla müzik dosyasını istediğimiz bir edit programında birleştirebiliriz arkadaşlar. Fark etmez. Ve sonuç bu.
Yine model arabam. City kodaman hadi yine otoban. Gelir anadan duası bu şaratan. Çalışan adam haberi yok yaradan. Arabada yine manitam.